Akşam üzerine doğru saat 5-5.30 civarı bir araç, daha yeni ehliyetini almış herhalde, bir bayan aracıyla birlikte kontrolsüz bir şekilde gelerek mağazanın dış kısmına çarpıyor. Bu esnada bizim iki tane görevlimiz o esnada orada ve bir tane bayan, yaşlı bir teyze ve iki tane çocuk. Tam aracın geldiği kısımda, mağazamızın ön kısmında bulunurken kıl payı onları çarpmıyor. Bu şekilde kazayı atlatıyoruz. Önemli bir kaza. Teyzemizi sıyırdı araç. Çok önemli bir şey yok ama o anda tabii küçük çocukta filan şok etkisi yarattı yani bu olay. Onun dışında önemli bir sağlık problemi yok.